Merhaba, bu videomuzda mail kırma yazılımı yaptım ve bu yazılımın çalışmasını sizlere göstereceğim. Bu yazılım giriş yapma mantığına göre çalışıyor. İlk başta kombinasyon ve permütasyon bularak ve bunları bir T X T'ye yazdırarak, daha sonra bu T X T'deki de verileri okuyarak ve okuduğu veriyi de S M T P ile giriş yapmayı deneyerek kullanıyor. Yani giriş yapma bölümüne T X T'deki içeriği gösteriyor. Ve bunu yaparken try ve except'in içine aldım. Try neydi, except neydi? Onlar bize hata çıktığında ne olduğunu söyleyen kodlardı. Kodumu bu ikisinin arasına aldım ve except bölümüne giriş hatası olursa yanlış demesini söylemesini istedim. Ama doğru olursa, yani try bölümünde ise doğru olduğunu söyleyip koddan çıkmasını istedim. Çalışmasına geçelim. Kombinasyonu verdi ve permütasyonu verdi. İkinci şifreyi denedi, yanlış olduğunu söyledi. Üçü denedi, yanlış. T X'den, buradaki verilerden. Tabii ki A B C olarak değil. İçinde daha farklı bir kombinasyon ve permütasyon var. Şifremin göstermek istemediğim için kombinasyonu ve permütasyonunu böyle bir örnek yaptım. Bakalım. İlk başta birinci kombina-, kombinasyon yanlış, ikinci yanlış, üçüncü yanlış, dört de doğru olduğunu söyledi. Yani giriş yaptı ve koddan çıktı. Evet, mail kırma videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.